Sevgili mezunlarımız, lisemizin 39. peynir İyilik valla, senden ne haber ya? Hepinizi börek standımıza bekliyoruz.
Vay fırlama Hasan, ne haber ya?
İyidir abi, senden ne haber?
<laughs> Kaç zaman oldu görüşmeyeli, ne yapıyorsun?
İyi abi, geldik. Börek mörek yiyoruz işte. <laughs>
<laughs> Hani sana hep anlatıyordum ya bizim okulda bir fırlama Hasan var diye. İşte o Hasan bu Hasan. Bu Hasan var ya bu Hasan. Ortalığın tozunu attırırdı var ya bu. Bir gün hiç unutmam. Aldı eline yangın söndürücüsü.
Bu kimdi ya?
Arkasından müdür muavini.
Kesin daha zayıftı bu. Necmi mi?
Yangın çıktı.
Yok yok. Oğlum hatırlasana, kimdi bu?
Gördük biz kaçtık. Alt alta üst üste sıralarda yuvarlanıyoruz.
Çıkaramadım bir türlü ya.
Hey gidi günler be.
Ne günlerdi değil mi ya?
Ne günlerdi hakikaten.
<laughs> Oğlum bir alak Kaan vardı, hatırlar mısın? <laughs> Hani böyle.
Ağlak Kaan.
<laughs> Alak evet. Hani hoca geometride bunu sözlüğe kaldırdı. <laughs> Sonra <laughs> herkesin içinde. <laughs> Hüngür hüngür. <laughs> Sonra pantolonun içine. <laughs> Pantolon.
Kaan'cığım hadi börekler bitmeden kuyruğa girelim biz de hayatım.
Kaan mı?
Hadi canım. İyi günler.
Ya Kaan harbi uzun zaman oldu ha. Birader senin nasıl gidiyor? Kaan.